Ablam içeride, eniştem içeride, amcamın torunu, amcamın oğlu, iki torunum, bir oğlum, bir gelinim içeride. AFAD nerede? Devlet nerede? Oy toplamaya geldiklerinde aman canım ciğerim, aman kardeşim, aman ciğerim.
Senin sesi sabah duyuluyordu.
Gelmesinler.
Sabah ilk ilk şeyde hepsinin sesi duyuluyordu.
Ben iki buçuk saat orada direndim ben. Kolum kırık olarak çıktım ben oradan.
Tabii tabii tabii.
Kimse yardım etmiyor. Burası üvey, üvey evlat burası, üvey evlat. Antakya pert olmuş ama kimse gelmiyor.
Doğrudur, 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 doğrudur.
Yazık yazık.
Sesimi duyan var mı? Komutanım üç kişinin sesi var.
Üç kişinin sesi var.
Üç kişinin sesi var. Burada burada.
O zaman
Yavaş yavaş gel gel gel. Acele etmeyin.
Bazı yerlerden gelen arkadaşlar oldu sağ olsunlar. Özel harekattan arkadaşlar, askerler sağ olsunlar. Onlar yardımcı oldu. Yani geldiler, daha sonradan geldiler ama iş işten geçmişti artık yani.
Bizim en alt katta çökmüş, ev çökmüş durumda en alt kata. İçeride üç kişi vardı. Bir kişi kendi gayretiyle çıktı, bir kişi bizim gayretimizle çıktı arkadaşlar sayesinde. Biri de öldü. Şu an hala ölü aşağıda. Onu kim çıkaracak?
Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Dün bir ekip kurduk arkadaşlarla aramızda. Düz bir tahtada yaralıları kışların revirine taşımaya çalıştık. Ne kadar taşıyacağız? Her yol kapalı. Her yerde enkaz var. Her yer taş yığını. İki gündür bir lokma geçmiyor ağzımızdan. Elektrik yok, iletişim yok, su yok, ekmek yok. Antakya şu an bu durumda. İnsanları görüyorsunuz yani kendi imkanlarıyla, süpürgelerle taşların altında e, akrabalarını, sevdiklerini arıyorlar.
Anne! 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 Nasıl çıkacak bunlar? Nasıl çıkacak bunlar? Üstümüze mi düştü? Bana da düştü.